Muhittin Ağa diye biri varmış burada. Limandan mal getirirmiş buralara. Tanır mısın?
Tanımam mı? İşte orada.
Muhittin Ağa,
Sen de kimsin hatun?
sana diyeceklerim var ağam.
Söyle.
Benim Sulina'ya gitmem lazım. Gemi ayarlıyormuşsun dediler.
Sulina. Sulina neresi hatun?
Tuna Nehrin kıyısı. Tulça'ya yakın.
Anladım. Ayarlarız kolay. Sen önce paradan haber ver.
Parası neyse veririm. Gemi var mı?
Var. Akirman'a giden bir gemi var. Kili'ye de uğrar. Kili'de indikten sonra sen devam edersin.
Tamam. Ne vakit giderim?
Bir hafta sonra.
Daha evvel yok mu?
Yok. Bunu da kaçırırsan üç ay beklersin hatun. Bu yetmez.
Kalanını gemiye bindiğim gün veririm.
Peki bakalım. Haftaya beni bul.
Muhittin Ağa?
Ümidi kesmiştim senden. Demek geldin.
Geldim ağa. Tekne hazır mı?
Hazır hazır. Gelin benimle. Ambara ineceksiniz hatun.
Neden burada kimse yok?
Daha vakit var. Akşama doğru çıkacak yola. Yiyeceğini içeceğini aldın değil mi yanına?
Aldım.
İyi. Paranın geri kalanını alayım. Güzel. Geçin bakalım. Geç.